Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Yasuo bir alma. Bayağıdır Yasuo oynamıyorduk. İyi olur Yasuo oynayalım ya şöyle. Şu sesi ayarlayayım. Ses yüksek olunca hiçbir şey duymuyorum. Katarina iyiymiş ya. 3 kılıç Katarina ha. Bu metada var hiç eskimez ha. Güzel.
Çabuk bitirelim.
Gel oğlum buraya. Bayılıyorum Yasuo'ya. Abi böyle boş bir şey olamaz ya. Nasıl? Açara bak. Bir level abi işte. Bir level Yasuo. Nasıl güzel değil mi? Bayılıyorum ya uçara.
Bu dövüş senin harcın.
Sıfır mechanics. Tık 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 tık. Ototak Q, ototak Q. Biraz mechanics var ama. Güzel. Şuraya bir ward atmaya gerek yok galiba. Gidelim. Adamı kestik. 3 farm, 11 farm. Bir milyon kaçmış. Güzel. Mahvolmuş mu alsak dümdüz ya? Bence şöyle yapalım ya.
Yıkıma giden yol
İyidir bu, iyidir. Böyle yapmak daha iyi. Yani adam dümdüz farmlayacaksak saldırı almamamız lazım. Kata ototak atmak istiyor. Var. Ben de istiyorum. Ben ototam daha iyi. Düz Q düz Q atıyorum. Çünkü şunu beklediğim sürece düşüyor. Lethal açılınca. Yasuo biraz güçlü ya. Eskiden yenilmez oynuyorduk. Bu Lethal muhabbeti yoktu. O zaman da idare ederdi ama Lethal'den sonra Yasuo en güçlü mid lane oldu ya. Yasuo Zed şu an en güçlü midler arkadaşlar. Yasuo Zed oynayıp çok rahat atlayabilirsiniz. Onu söyleyeyim yani. Bu ADC Yasuo çekeceğim ama tek çekilmiyor ya. Bir çekeyim diyorum. Yani göremiyorum abi.
Tek kılıç, tek amaç.
Başsa da iyiydi ya. Uzaklaş lan.
Geçmiş
Bizi kesti mi lan? Yani idare eder. Tam kesemedi ama güzel vurduk. Flash Ignite var. Kesemez bizi ya. Tutar mı bıçağı?
Bazı şeyler asla körelmez.
Gitmek istiyorum lan. Cana bak. Güzel. Ya, adam çok safe ya. Bakalım şuna. Şu oğlum bakayım var mı bir şeyler? Yok. Çık çık.
Bundan fazla.
Çık adam bedava farm alıyor, çık.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Okey, güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. Ölüyordu ha. Çık dedim daldı yani.
Ama artık
Yolu verdik ya herife. Abi minyon. Oyun troll ya. Minyon yürüyor, bana vuruyor kule. Aa, ne yaptı lan? Trolledi.
erdemli olmak benim için lüks.
Of. Güzel güzel güzel. Güzel. Flash'ını aldık. Ignite'ını aldık. Güzel. Keseriz belki ya Lee Sin'e. Ne diyorsunuz?
Allah çare et.
Evet, bok yedik. Kesemedik çünkü ne var? Ne var çünkü? Biraz daha dayanabilsem, hit yemezsem ah Q düz ignite ölüyordu. Ucunda kaldı. Okey, neyse sıkıntı değil. Slow biraz sıkıntıydı ya. Onu yemesek iyiydi. İki attı bedavadan. Mahvolmuş alsam mı ya? Alalım be, güzel item. Nasıl falan var ya, iş yapar.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Kata heyecanlı şu anda. Bedava farm alabiliyor ama doğduk geliyoruz. Devam etmese miydik ya? 6 olsak keserdik aslında. 3 6 olsak aynen çok rahat alırdık onu ultiyle.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Geliyorum. Çok ping dönüyor. Hareketlere bak Kata'nın. Geliyorum. Yaşa. Geliyorum oğlum. Vur şuna.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
İyisine bir kayıp düz vuruş ignite atsam ölüyordu ya. Kayamadım. Tamam, vursa bol açılsaydı iyiydi ya. Bir şey dönüyor ama anlamadım. Tam ne döndüğünü anlayamadım orada.
Ölmek
Kata çok pusu ya. Ama orada öldü bizimkiler galiba. Hadi minyonlar ya. Oğlum minyonların ileri gitmesi 5 gün sürmesi de iyiydi ya. Öldük galiba ya. Şurada da bok gibi attı zaten.
onurumla öleceğim.
Yani o kadar kötü oynanamaz. Aha öldü mü? Yok, kaç. Evet ya. Tüm Q'ları kaldım abi. Hepsini. <laughs> Aha kata toplu oğlum bedava. İşte katada böyle bir olay var. İki tane kill aldım, akıyor. Aha bir tane de vur. Abi bir can be. Kötü oldu. Biraz kuleden hit yemesek keserdik. 2 hit yedik. Hiç hoş değil.
Erdemli olmak benim için lüks.
Yine çıkmış orada ya Morgana falan. Niye çıktı bilmiyorum. Bak bundan epe. Kata 3 kill aldı. Güzel. Katayı besledik. Efsane oldu. Güzel besledik çocuğu. 600 gold veriyor. Flash var. Keseriz.
Zınk. Bizimkiler orada ne arıyordu acaba lan?
Kim olduğumu
Değil mi? Minyonlar oğlum çok gıcık ya. Ucunda duruyor. Tilt oldum ha minyonlar. Ucunda duruyor baba. Ucunda ya. Git artık kule altına neyi bekliyorsun anasını satayım ya. Başka adam dive açacak olsam minyon uçar gider. Minyonlar bir de yani 325'e mi düşmüş geri? Hani 400 oğlum lan hızı? Vito. Bitirdin bizi be. 400 oğlum minyonlar. Yandakiler mi 400? 325. Aa düşürmüşler.
suçlulara
Takviyelince mi artıyor acaba? Allah Allah. İyisin 6. Oh kata kas olun krakenlere falan vur ağzımıza.
öleceksin.
Aynen kanka. Yardım et oğlum. Öldüm mü? Yok çıktım ama birini kes. Ha. Güzel güzel. Vur onu.
Bugün varız, yarın yok.
O ne abi? Anlıyorum hocam. Bıçağı attı yakaladı. Gireceğim buraya. Güzel. Bayağı iki ulti aldık değil mi heriflerden? Tamam oğlum. Bas katayı. Bas katayı.
Yolun
Bas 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 bas. Süpersin baba. Shutdown sende kalsın. Okey. Takip etti yeter. Takip etmesi yeter. Kill almamız gerek yok abi. Yediğimiz gankler takip etsin çocuk her türlü. Okey ya. Ne hayırdır oğlum sen ya?
ne bak.
Şekil şukur falan ha. Kule altına oynuyorsunuz oğlum. Vallahi bedava kule altına oynuyorlar. Keserim de gideceğim ya. Mahvolmuş. Bitmiş. Okey güzel. Rahat keseriz. Burada ne oluyor? İyi Ornn ezmiş abi. Ornn ezmiş.
Bu hikaye.
Ornn ezmiş de Kata'da farm alamamış zaten. Kata pek bir şey yok. Kata bayağı geride arkadaşlar. Çok geride. Ne? Bu oğlum. <clears throat> 7 oldu. 8 iyi. Çok öndeyiz ya. Yetişemez. Ay. Ah be. Yok mu kimse?
Ölmek kolay.
Kata sürekli kaçarak oynuyor. Aşırı sıkıcı değil mi? Sadece kaçıyor baba Kata. Yaptığı tek şey kaçmak. Minyona uç kaç. Minyona uç kaç. O var. Hadi yaklaş bura bura keseyim seni ya. Lesin geliyor mu?
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Hareketlere bak. Hareketlere bak. Şey görmüş birinden. Lan bir şey görmüşsek de onu yapıyor. Video izlemiş tane.
Daha vaktin gelmedi.
<laughs> Anlıyorum aynen kanka. Bol bol video izle.
Seni buradan hemen
Oğlum buraya vurayım ağzının üstüne. <laughs> Aa lan oğlum vurdu lan. <laughs> Hasar yetti herifin. Yetmez dedim. 313 engelliyor çünkü. Nasıl yetti bilmiyorum, biraz fazla burada. Ne alacak? Hediye mi alsak ya? Bilemedim. Ne alsak acaba? Mahvolmuştan sonra biraz tanki build mi yapsak acaba? Tank build Yasuo. Nasıl olur acaba ya? Neyse şunu alalım. Böyle yapalım. Crit vuralım biraz. İsim biraz fazla vurdu ama 8 level 9 level'ız. Allah Allah.
kim olduğumu unut.
Garip bir hasar attı. Fullenmiş canı bir de. Oha. Şanın build ne lan? Garip. Ay topta güzel farm var. Lee Sin iş yaptı ya her yere. Ultim olsaydı ya. Lee Sin'i rahat keserdik.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Herald'ı alsak mı? Midi Herald'ı alalım bence. Açalım bir de. Kule düşsün dümdüz. Aha, Kata Roam'da. Kata midde vurdurup Roam atıyor. Çünkü Katarina arkadaşlar. Bak hiçbir şey yapmadı midde. Farm yok. Leş gibi oynuyor. Yürüdü bota, 2 tane kill aldı. Ya ben güçlü deyince evet ağırlıyor. Abi ne arası güçlü. Adam klavyeye tekme attı, 2 tane kill aldı bottan. Neyse midi açtık.
Eve gidip
Yat oğlum aşağı. Güzel. Adam ormanda komple kırlayalım buradan bence. Mahvolmuş var ya.
adalet dediğin havalı bir sözcük sanat.
Güzel. Bir şey var mı? Yok. Golem var mı? Oo, güzel güzel güzel. Ekmeğimiz bol.
Bu yolda
Kule niye bende? Neyse kule öldüm. Kule niye çıkmadı oğlum benden lan? Kule içinde, full içinde kaldı kule. Kaç. Bak yine geldi bak, bedava koşuyor şimdi. Topla baba free kill'e. Vur oğlum duvara. Vur adam duvara. Vur duvara. Ha. Yes. Güzel. Nice. Süpersiniz. Çattan var lan. Garip çar ya. Güzel kaldı. Bizim bot lane ama 1-5 falan oynuyor. Oo, bu ne? İşimiz var. İşimiz var, işimiz var. Çok büyük problem. Oo.
Rüzgarın ama
Samira falan fet. İyisin yürüyecek. Biz yürüyelim oraya. Onun TP botu atsaydı ya. Bura biraz sıkışacak arkadaşlar. Bayağı sıkışacak burası.
Fightlayalım, geldim hadi.
Azakanaları çocuk masalı zanneden.
Go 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 go. Go. Aha bizim hortum nereye gitti lan?
Kaderimi
Vur oğlum şuna. Oh. Geldim baba şu kataya. <coughs> Vur oğlum kata. Buraya icari ya. Dönüş uç oğlum. Yana aşağı değil mi?
gideceğin yerin olmaması
Uç oğlum. Geliyorum oraya. Aa ulti basamadım. Güzel. Quadra attık arkadaşlar. Quadra quadra quadra. Ama da flash atmazdım ama. Katarina baba. Adam mentalini patladım. Kule alacağız. Oha nasıl lan? What? Nasıl oldu?
Adalet dediğin havalı
Vay arkadaş oruna bak. Peki neymiş arkadaşlar? Nasus'a bulaşmayın. Koşalım topa. Tehlikeli madde Nasus'a. Adam seni nasıl kesiyor? Çünkü nasıl oynuyor? Öleceksin kaç lan? Shutdown verdi ona. Uf vallahi gidiyor da shutdown yokmuş Allah'tan da. Ulan sen neymişsin ya? Minyon geliyor mu? Geliyor. Meyve gelecek mi bugün? Meyve gelecek mi bugün? Geldi. Aa tekmesi varmış. Aa şerefsiz tekme atmamış. Dik saklıyormuş herif. Ben de diyorum ki hiç yok galiba. Neyse. Verdik ping oldu. Lee Sin minyona sekiyor. W'la biz kayarak yetişemiyoruz lan. Niye acaba? Vur oğlum oğlum. Keser onları ya. Lee Sin full EP mi olmuş? Lee Sin kaşınıyor ama hayırlısı bakalım. Bir canla kaçıyor sürekli herif. Bir flash çekti. Güzel. Burası Word. Bizim ebedi bitti. Vur oğlum. Lee Sin bir tek bizi counterlıyor da tepiyor. Kaçıyor. Öyle counterlıyor. Çok öyle CT'si yok. Tep kaçı var sadece. Topa yürüyüp kule almak istiyorum ama.
onurumu
Mümkün mü? Nasus bizi keser mi? Nasus'tan kaçarız ulti açtıktan sonra double açarsam yana kayarız. Sonra döner keseriz bence. %50 zırh deşme. Üretimimiz var. Güzel. Ay, top kaçak ya.
gideceğin yerin olmaması kayboldu.
Kule vuracak o ya. Benim ekmeğim o.
Oğlum tertemiz tek attı lan Efe, bu ne? Güzel. Buraya açma, buraya açma. Şuraya aç. Oğlum oraya açma lan.
Kim olduğunu unutma.
Buraya açmaz inşallah. Açarsa üzer. Tamam, buraya açarız. Bizim şey bitti. Ben bu hayvanın R'sine R atmam lazım. Unutuyorum hep. Ona dikkat edelim abi. Önemli o. Orada keselim.
İşte
Ya şey yükümüz yok mu ya? Güzel güzel. Devam baba. İmitörü de açtık. Bunlar onu kessin. 3 kişi ona giriyorlar. Güzel güzel. Gir o orana.
benimle
Aa, bir adam havadayken yediğim kesiyor. Garip oyun. Havadayken ne attı bana kata? Neyse okey, sorun değil. Bunu mu alsak bunu alalım. Can çalma alalım biraz daha. Bunu da satıp bence şunu alalım. Okey. İyiyiz. İyiyiz de sanki kata o evi bana atamaması lazım diye. Havada inerken zaten ben önce vurmuyor muyum? Q'la beraber. Adam havadayken ne attı? Enteresan bir olaydı. Neyse hayırlısı bakalım. Hallettik ki burayı. İmtör kaldı. Açarız onu. Ejder'e gidin ya. Toptan yarayacağım ben. Aslında Hullbreaker tarzı bir şey alsak. Böyle bir şey. Toptan yarsam biter oyun.
Kılıcım eski bir yol arkadaşı.
Denenebilir. Hullbreaker tarzı. Orn ne yapıyor? Orn iyi durumda biliyor musunuz? Orn yani çok şey değil. Nasıl da iyi durumda. Bir şey yapılır bence. Kim mal ya? Morgan ne mal dedik ya adam.
Eve giden yolu arıyorum.
İyisin 12 olmuş. İyisin tehlikeli arkadaşlar, dikkat etmek lazım. Leveli biraz fazla. 12 olmuş herif. Ben buradan devam edeceğim ya. Ben çok fedim baba. Herkesi keserim. Herkes ekmeğim. Evet bu biraz sıktı. Onun ultisi yokmuş. Hayvan da ultisi yokmuş galiba. Kötü olmuş. Ne yapıyor ki? Anlamadım. Ne? Vardı yeni mi attılar? Görmez mi var lan? What? Anlamadım. Garip bir olay.
Bir Yasuo tam toprak.
Adam ulti açıp öldü ya la. Aha açarım belki buradan.
Abi. Kötü oldu. İtemi vurmuş. Katasa tek yer bizden de. Samira'dan da korktuk burada ya. Ah şu item olsaydı. İyiydi. Boşa flash attık. Şu item olsa bayağı iyiydi. 189 diyor. Lee Sin'i kesecek gibi ya. Lee Sin fena oynuyor. Evet kesin sorun değil. Lee Sin'i hallederiz. Katayla Samira biraz yoruyor. Lee bana nasıl damage atabiliyor. Can nasıl? Armorlu olmuyor ki, can da lazım bebeğim. Ben şimdi bota yöneleceğim. Bunu alsak çok iyiydi ama anla ki oldu ya. Flash'a gerek yoktu lan. Bot içeceğim. Baron yaparsınız bana geldiklerinde. 2800 can çok değil be.
Gün gün daha ağır.
Çık çık lan. Sal botu. Ay. Yok yok.
Erdemli olmak.
Bana gelecek olmadan adamlar, sen rahat ol. Adamlar full bana koşacak. Az geri geri. Katayı tekleriz. Bir vola bakıyor.
Bugün varız,
İtem alsak iyiydi ya. 100 gold yüzünden ölebiliriz. Az önce o item olsa ikisini keserdim. Abi. Go abi baron. Bak temiz baron. Ah be. Ulti atabilsek iyiydi. Bak bu item olsa ikisini kesmiştim. Tüh. Ulan itemden kaybettik dedim ama ya. İtemden yatacağız dedim. Neyse free baron aldık. Güzel güzel. Jungler botta. Büyük hata yaptı herifler. Çok büyük hata yaptı. Şey alamıyorum değil mi? Kılıç. Kılıç alalım ben. Can çalma iyi. Adamlar yani bana oynadığı için baron aldık. Bence bayağı worth oldu. Bunlar önemli. Bunlar çok önemli abi. Samira 3 tane olacak. Bunda Zhonya var. Biraz zorlu ya. Bot lane çok geri. Top lane de çok geri. Jungle ikimiz oynuyor. Jungle'da build'i biraz late scale yani. Biraz late'de güçleniyor. Alamadık değil mi? Sal botu sal. Bana botu sal.
Cehalet dediğin öldü.
Bana botu salın. Bottan yarayacağım. Varken Lee Sin tekme atıyor dümdüz. Okey çözeriz ya, bir şekilde yaparız. Lee Sin tekmesi yoruyor bizi. Kata biraz burst build yapıyor.
Bazı
Onun aslında Death Dance alsak çözür ya. Death Dance vuramıyor ya.
Ölme Morgana. Morgana'nın durduğu yere bakar mısın? Çık baba. Q'ya bak. Şimdi Q zaten fena.
Kılıcım kötü bir
Ya içeride yani baron buff'ımız var. Niye adam üstüne koşuyorsunuz ki? Ne yapacaksın? Abi kötü oldu bu. Bizimkiler oynar inşallah burayı. Kötü oldu. Lee Sin güzel tepti. Abi bizimkiler keser burayı hadi. Kestiniz orayı. Güzel. Bu anda. Ultisi yok ya. Ulti attı bana. İkisi ulti attı da Ignite attı. Güzel güzel. Bana son bir şey değil gibi sanki. Dead Dance mı alsaydık ya? Bilemedim. CC bizi mahvediyor arkadaşlar. Öleceksin Morgana. Öleceğim bebeğim. Bu kata. Aha vur şuna. Tamam güzel al kuleyi. Güzel öldü. Adam yani farm da almadı. Bok gibi oynadı ama işte Katarina arkadaşlar. Sıfır yetenek. Adam bütün tuşlara basıyor kesiyor. Al orayı burayı da al burayı da al. Hepsini al abi. Niye kaçıyor bu? Neyse bakalım. Bizim takım toparlıyor. Biz ölüyoruz bunlar toparlıyor.
yolcudur Yasuo ama
Yasuo bizi yordu. Dead'den salsak aslında burst attıkları için iyi olurdu ya. Bu olmaz gibi sanki. Ama iyi de AD verecek bu şimdi. Dakika yerledi ya. Öf yani vurduğumuz bayılır o derece. Biraz R'yi aslında oruna oynamak lazım. Nasus farmlıyor toptan.
bir yandan tek görevi
400 stack yapmış. Farmlasın bakalım. Uzarsa da uzarız gibi ya. Güçlüler. Bu ne ya? Ay, ne oldu? Gördün mü herif yani? Ne oldu? Güzel. Burayı da alırız. Dön. GG. Top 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 top. Minyon itin abi. Topu alalım. Nasıl çarama Yasuo? Ha? Fena.
isminde
Bir anda bitirdik abi. Tık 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 düz vur herkesi kestik lan. Bitirebiliriz buradan ya. Go. Gel lan. Gel biter ya. Ama zaten vuruyorum. Oo, bizimkiler yardım etse iyiydi biterdi ya. Oo, trolledi bizimkiler. Trollediler ya yok. Kimsenin bir mantığı yok ki.
bir Yasuo.
Kimsenin mantığı yoktu. Kötü oldu bu. Gireriz buraya, var mı ulti bir şey? Go.
Abi Nasus tek attı. Tamam, keserler mi? Ultiye hayvana. Çok geç attı ultiyi. Tristan da öldü galiba. Yok, kesti. Biterdi ya. Midi kalsanız biterdi. Biraz trolledi ya. Ben ne yiyorum abi? Nasus da vuruyor. Herkes çok vuruyor ya. Dance mi alsak acaba? Neyse Kanasus şunu alalım. İki tane açtık. Üçü mü açacağız? Anlamsız ki. Baron baron. Ben bota gideyim. Biterdi ki ya. Topa gelseniz. Biterdi. 25 saniye vardı. Zaten ben çok vuruyorum. Tristan da çok vuruyor. Biz bitirdik. Baron baron. Baron alın abi. Baron alın, bitirelim. Nasus biraz güçlü arkadaşlar. Yani iyi vurmuş. Bot alamadık ama okey. Ya hayır hayır hayır. Hayır oğlum. Baron'a git, manyak mısın? Sal. Siz Baron'a geçin abi, ben buradan yarayım. Çünkü adamlar burayı tutmak zorunda ikisi birden. Mid'i pushlasalar, Baron'a yürüseler. Oradan ben de bot yürüsem bana iki kişi gelse free Baron. Aslında bana bir kişi gelse ben oyunu da bitiririm de. Herifler Baron'u denemiyor. Lee Sin denemesi lazım. Baba bak tilt olmuş. İtemlere bak. Öyle vuruyorum ki Lee Sin'e aşırı tilt. 488 AD. Yuh. 500 AD Yasuo oynuyorsun. Bir K crit. Crit'e bak abi.
Bu hikaye yeni başlar.
Kim vardı lan orada? Kraken değişeceğim ya. Buraya ilerlemem arkadaşlar. Bak burada biri var. Gitmem. Gitmem, biliyorum ben burada kim olduğunu. Aynen kankam, Ignite attın, öldük. Yani Lee Sin Baron'a yürüyor. Yürü oğlum Baron'a bir anda. Nice. Güzel güzel güzel. Bir anda gördünüz mü, oyunumuzu yaptık. Pustuk, bekledik, kata döndü öldü. 519 AD. Pot alsam 550 AD. Ne haber lan? MR mı aldın sen? Keselim seni.
Soma giden yol kandırmaya.
Oha! 2 attım. Yuh! Bu ne? Güzel çar. Patladı herif. GG. Vur oğlum. Yetişemedik. Vur şu doğru. Okey. GG. Nice abi. Kata ölünce bir anda Jortingen. Çok tehlikeli kata. Bu yüzden çok tehlikeli. Tek yiyor ama yani iyi vuruyor. Oh ne güzel can çekiyor lan öyle ya. <laughs> Şuna bak. Hasara bak. Bu ne?
Oh. <laughs> İki vuruyor ölüyorlar oğlum. Bu ult güzelmiş. Çok kırılganız ama. Dead Dance yok ya. Çok kırılganız ama iki hite ölüyor adamlar. Beğendim. Başarılı. Başarılı Yasuo build'i. Biraz şey şampiyon Yasuo ya. Kırılgan mırılgan ama takım fight'te mesela iyi bir ulti kovalarsanız güzel işler yapıyor. Da speed push'ta çok güçlü. Çünkü lane'i çok hızlı itiyor. Kuleye hızlı hızlı vuruyor. Çok rahat taşıyor. Yani her türlü iş yapıyor şampiyon. Öyle diyeyim size. Risk almışız. Güzel. Teşekkür ederim.